Ne oluyor diyeceğim şimdi. Ee, kar yağarken de demek ki gök gürüldeyebiliyor. Yıldırım mıldırım düşebiliyor demek ki. Çatır çatır. Bu ikinci oldu. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Kar yağıyor ama çatır çatır gök gürüldüyor. Bir yerlere yıldırım atacak. İlginç. Böyle olunca insan kendini tedirgin hissediyor. Her ne kadar çadırda sobası yanıyor olsa bile, ortam sıcak olsa bile.